Kadın kırmızı halıda yürümek üzereydi ki kötü kadının da aynı elbiseyi giydiğini fark etti. Bir anda panikledi. Önceki gece gördüğü rüyayı hatırladı. O kötü kadın dikkatleri üzerine çekmek ve onun parıltısını çalmak için bilerek aynı kıyafetle ortaya çıkmıştı. Bu garip sahne kısa sürede viral oldu ve internet kullanıcıları birbiri ardına kadını suçlamaya başladı. Eğer rüyasında gördüğü her şey gerçeğe dönüşüyorsa başı büyük belaya girecekti. Rüyasındaki trajik sonucu yaşamamak için birden aklına bir fikir geldi. Makasını çıkardı ve elbisesini değiştirmeye hazırlandı. Kötü kadın onun kendini rezil etmesini bekliyordu. Fakat bir saniye sonra kadın arabadan indi. Herkes hayranlıkla nefesini tuttu. Kötü kadının gülümsemesi ise bir anda soldu. Ancak bu zafer uzun sürmedi. Ertesi gün kötü kadınla birlikte film çekerken diğeri sırf intikam almak için senaryoyu son anda değiştirdi. Tesadüf eseri bu sahnede rüyasında aynen yaşanmıştı. Rüyasında sinirlerine hakim olamamış, kötü kadına sert bir şekilde karşılık vermişti. Ancak bu öfke patlaması kaydedilmiş ve sosyal medyada paylaşılmış. Böylece internet kullanıcıları onu yeniden eleştiriye tutmuştu. Bu kez rüyasından ders alarak sakinliğini korudu. Bunun yerine doğaçlama yaptı ve acı ile sabrı mükemmel bir şekilde canlandırdı. Yönetmen hemen onu övdü. Kenardan izleyen kötü kadının gözleri ise kıskançlıkla doldu. Aynı şekilde bu sahne internete yüklendiğinde internet kullanıcılarının kadına karşı tutumu dramatik bir şekilde değişti.